Şimdi tablodaki diğer figürlere baktığımız zaman Platon'un tarafında hemen Sokrates'i görüyoruz ve orada Sokrates elleriyle bir takım açıklamalar yapıyor karşısındaki kişilere. Bildiğiniz üzere Sokrates gençleri yoldan çıkartmak ve tanrılara karşı gelmek suçlamalarıyla idama mahkum edilmişti. Ve aslında Platon'un da hocası Sokrates, burada Sokrates'in Platon tarafında yer aldığını görebiliyoruz. Rafael'in Sokrates'i figüre ederken antik dönemden kalan bir büstü kullandığı ifade edilmiş arkadaşlar.